Feyza hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım büyük final öncesinde Seda'ya kaç puan verdin?
Seda Hanım'a puanım.
İki puan geldi.
Teşekkür ederim.
Evet Yıldız abla.
Efendim.
Dün senin menüne Seda basit demişti ama bugün dedi ki Fe, e, Seda'nın menüsü Yıldız abladan daha da basit dedi. Dün sana bir gitti, bugün iki geldi. Ne diyorsun?
Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Ama Kadir Bey, yani gerçekten Yıldız Hanım da o pepeçuranın kıvamını tutturabilseydi ona da iki verirdim. Seda'nın sütlacın kıvamı tutturmuş.
Yoksa hani masaya oturunca dedin ya Yıldız Hanım'a dün basit dedik ama Seda bugün daha da basit bir menüyle karşımıza çıktı.
Tamam ama Yıldız Hanım menünün hiçbir, yani doğru düzgün yemeklerin hiçbiri olmamıştı ama Seda'nın sütlacı olmuş, onun hakkını yiyemem.
Yani eğer Seda Yıldız abladan önce yarışsaydı biri Seda'yı iki yıldıza mı verirdin? Yoksa ikisine de yine bir bir mi verirdin? Bir verme hakkın olsaydı bir daha.
Yok, ben sütlacı beğendiğim için iki verdim.
Sen bugün bir verme hakkın olsaydı Seda'ya bir puan verecek miydin? Verir miydin?
Sütlaçtan dolayı vermeyecek.
Vermeyecektin. Peki Yıldız abla söylemek istediğin bir şey var mı? Puanını çevirmeni isteyeceğim. Yok.
Yok, hiçbir şey yok. Seda Hanım'a puanım bir.
Bir puan geldi. Seda, sen dün kaç puan vermiştin?
Hiç yorum bile yapmayacağım. Söylemiştim zaten. İki.
İki puan vermiştin.
Evet. Hiç olmamasına rağmen emeğine sağlık demiştim.
Evet.
Ben de emeğinize verdim efendim.
Peki, Rize haftasında açıkçası birileri görmek istemezdim ama iki gündür birileri
Ben de ben
Yapacak bir şey yok Kadir Bey.
görüyoruz.
de görmek istemezdim eğer beğenseydim.
Aynen, aynen.
Kısasa kısas yapmış.
Yok.
Evet Serap, buyur çevir puanını.
Seda Hanım'a puanım iki.
İki puan da Serap'tan geldi. Ne diyorsun?
Hiçbir şey söylemiyorum. Öyle uygun görmüş, öyle vermişler.
Peki. Evet Elif abla son puan senden.
Seda Hanım'a puanım bir.
Ana hiç senden bir puan beklemezdim ben.
Oh, ben de beklemezdim.
Bir tatlısını beğendim Kadir Bey. Benim o kadar iki tane el açmama üç geldi. O kadar uğraşma. Seda Hanım balık kılçığını aldırmıştı.
Çok doğru.
Yani hiçbir riske girmemişti Kadir Bey. Ben <clears throat> ana yemeğime riske girdim.
Hayır ben şu yüzden senden hiçbir beklemezdim. Feyza üç verdi diye kıyameti kopardı, sen bugün bir verdin.
Ama hiç şey yoktu ki.
Hazırsanız En Hamarat Benim de yirmi bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımızı açıklıyorum. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de yirmi bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımız. Toplamda Toplamda on üç puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de Rize haftasında yirmi bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımız maalesef ki Seda oluyor. Sedacığım, ellerine kollarına sağlık tekrardan her şey için.
Afiyet olsun. Geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle sana da sürpriz hediyelerimizi vereyim.
Diyelim.
Bir yandan da açayım şöyle göstereyim. Gönül isterdi ki yirmi bin T L'ye alasın.
Olsun, burada yarışmak da güzeldi.
Ama hamaratlığını bir kez daha mutfağında göstermek için şöyle sana küçük ev aleti aldık.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Güle güle kullan inşallah tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen de çırptıkça doğradıkça bizi hatırlarsın.
Doğradıkça sizi hatırlayacağım.
Teşekkür ediyorum tekrardan bütün emeklerin için. Evinde bizleri misafir ettin.
Ben teşekkür ediyorum.
Sedacığım, temizlik konusunda çok iddialıydın. İddianın altını tamamıyla doldurdun. Benden temizlik için beş puan aldın. Küçük çocuğun olmasına rağmen evindeki detaylar tamamen güzeldi.
Evet.
Çok beğendim temizliğini.
Teşekkür.
Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Yemek konusunda mutfakta bayağı heyecanlıydın.
Evet.
Bazı aksilikler oldu. Yine de eline koluna sağlık diyorum. Benden yemek için iki puan aldın. Toplamda on üç puana ulaştın.
Afiyet olsun.
Her şey için teşekkür ediyorum tekrardan.
Afiyet olsun.
Evet, kaldı dört yarışmacımız. Bakalım aralarından yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız kim oldu? Toplamda on dört puan alarak En Hamarat Benim Rize haftasında yirmi bin T L'ye veda eden, En Hamarat Benim Rize haftasında yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız toplamda on dört puan alarak, evet, en gergin anlar, yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız toplamda on dört puan alarak maalesef ki Yıldız Hanım oluyor. Yıldız ablacığım, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir ev sahipliği yaptın. Rize'yi elinden geldiğince güzel bir şekilde tanıttın. Her şey için eline koluna sağlık. Sana da şöyle sürpriz hediyelerimizi verelim. Çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yarışmak çok güzeldi. Sizleri tanımak çok güzeldi. Ekibiniz, siz harikasınız gerçekten.
Biz de teşekkür ediyoruz. Horonunuz için, komşularınızdan gelen o ikramlıklar için tekrardan teşekkür ediyorum. Rize halkı ne kadar misafirperver bir kez daha gösterdiniz. Bu bir yarışma, kazanan olduğu gibi tabii ki de kaybeden olacak.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü bir iki saatlik süre içerisinde yarışıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kolay değil onun stresi. Ablacığım, benden temizlik için beş puan aldın. Evin gayet güzeldi. Ellerine kollarına sağlık. Maalesef yemek için benden iki puan aldın. Toplamda on dört puana ulaştın. Mutfakta sen de bazı aksilikler yaşadın.
Evet, evet, çok.
O iki saatlik sürede işte herkes aynı performansı gösteremiyor maalesef ki. Yine de teşekkür ediyorum her şey için. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben.
Evet, hazır mıyız hanımlar? üç kişi kaldı.
Hazırız.
Evet.
Serap, Elif, Feyzanur. İçinizden biri yirmi bin T L alacak. Biri yarım altın alacak. Biri de çeyrek altın alacak. Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Evet, şu anda çeyrek altın alacak yarışmacıyı açıklıyorum. Haftanın üçüncüsünü açıklıyorum.
Toplamda on yedi puan alarak En Hamarat Benim Rize haftasında üçüncü olan, çeyrek altın almaya hak kazanan yarışmacımız. Evet, yirmi bin T L'ye veda eden, çeyrek altın almaya hak kazanan yarışmacımız. Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim Rize haftasında üçüncü olan, çeyrek altın almaya hak kazanan yarışmacımız. Toplamda on yedi puanla çeyrek altını kazanan yarışmacımız Elif abla oluyor. Kalkma kalkma, ben geliyorum. Evet, En Hamarat Benim setinden Elif Hanım'a şöyle bir çeyrek altın takıyorum. Bir alkış daha alalım.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Güle güle kullan inşallah Elif ablacığım.
Çok sağ olun Kadir Bey. Teşekkür ediyorum.
Eline koluna sağlık. Üçüncü oldun. Çeyrek altın almaya hak kazandın. Benden temizlik için üç puan aldın Elif abla. Kendin de söyledin. Daha önce uzun zamandır köydeydim, eve geldim yetişemedim dedin.
Evet, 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 evet.
Bazı eksikliklerim vardı çünkü. Yemek için benden üç puan aldın. Toplamda benden altı puan aldın. Arkadaşlarından on bir puan aldın. Toplamda on yedi puana ulaştın.
Teşekkür ederim herkese Kadir.
Eline koluna sağlık diyorum.
Çok sağ olun.
Her şey için ben de teşekkür ediyorum. Tekrardan e, ameliyat için zaten ekibimiz de senin yanında olacak.
Evet.
Her daim iletişim halinde olacağız.
E, zaten
Yani buradan gittik seni unuttuk diye sakın sanma. Her zaman iletişim halindeyiz.
yok Kadir Bey. Zaten en büyük hediyem oydu Kadir Bey.
İnşallah genç bir delikanlı.
Evet.
İnşallah o istediği ameliyatı da rahat bir şekilde atlatır.
İnşallah.
Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, biliyorum bilmiyorum, Elif Hanım yirmi bin T L'yi kazanırsa ilk işi oğlunun burun rahatsızlığı vardı.
Teşekkür ediyorum.
Bir e, nefes alma zorluğu vardı ve küçük de bir operasyon geçirecekti.
Evet.
Sağ olsun ekibimiz de araştırdık. Teşekkür ediyoruz. Buradan da tekrardan onlara bir alkış alalım.
Kadir Bey, öncelikle size, sonra doktorumuza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür, ekibim adına ben teşekkürleri kabul ediyorum.
Evet, evet.
Çünkü onlar tek tek araştırdılar.
Evet.
İnşallah güzel bir şekilde ameliyatı olur.
İnşallah. İnşallah Kadir Bey.
Evet, Feyza Nur ve Serap hazır mısınız?
Hazır.
Bakalım. Bir tarafta yirmi bin T L, bir tarafta da yarım altın. Yarım altın da şu anda zirve yapmış durumda. <laughs> Altının altın olduğu zamandayız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Öncelikle ne hissediyorsun Serap? En Hamarat Benim kalktı, Rize'ye kadar geldi. Kapını çaldı.
Evet.
Başvurdun. Şu anda buradasın. Ya birinci ya ikinci olacaksın.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Neyse, şu an çok heyecanlıyım Kadir Bey. Ee, öncelikle sizinle yarışmak gerçekten çok eğlenceliydi. Çok mutlu oldum. Ee, evime geldiniz. Gel, hala inanamıyorum. Yani şu an hayal gibi yani geliyor bana. Artık televizyonda izleyince inanacağım.
Aynen.
O yüzden tekrar teşekkür ediyorum. Çok çok güzel vakitler geçirdim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hak eden kazansın diyorum.
Peki, hayırlısı olsun inşallah. Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Çok güzel ağırladın bizleri de evinde. Kayınvalidene de buradan çok çok selamlar. Evet. Laz böreklerine varana kadar yaptı getirdi kendisi. Evet Feyza, ne hissediyorsun?
Kadir Bey, ben de çok heyecanlıyım. Yani çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Yemek yaparken de çok eğlendim. Sizinle de çok eğlendim. Ekip de siz de muhteşemsiniz.
Yani ne diyeyim, çok şu an heyecanlıyım yani. Diyecek bir şey bulamıyorum.
İki arada bir derede kız kardeşine de kavuştun.
Evet, evet. Onun için zaten ayrı mutlu oldum. Onun için ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eminim ki o senin için bundan daha değerli bir ödüldü.
Evet, evet. Daha değerli, evet.
Evet, bakalım yirmi bin T L Feyza'ya mı gidecek, Serap'a mı gidecek? Yarım altın kimin olacak? Hazır mısınız?
Hazır.
Çok uzatmadan direkt birinciyi açıklıyorum. Birincinin yirmi bin T L'sini, ikincinin yarım altını takıyorum. Doğruca İstanbul'a uçuyoruz. Pazartesi kaldığımız yerden İstanbul'daki hamarat hanımlarla yarışmamıza devam edeceğiz. Hazır mıyız?
Hazır.
Hep birlikte sayalım mı?
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'in bu haftaki Rize haftasındaki birincisi yirmi bin T L'nin sahibi. Evet, Rize haftasının birincisi Feyza oluyor efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, ikincimize hemen şöyle Serap Hanımcığıma altınını takıyorum. Elbiseni de çok zedelemeyeyim şöyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Yarım altınını güle güle kullan inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Eline koluna sağlık.
Çok sağ olun.
Feyza Nur, yirmi bin T L senin oldu.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Kadir Bey. Evet.
Madalyanı da hemen şöyle takayım.
Evet, en çok bunu istiyordum ben zaten.
Haydi bakalım, güle güle harca inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, ne hissediyorsun Feyza Nur?
Çok mutluyum yani. Çok duygulandım şu anda da. Çok konuşamayacağım o yüzden. Mutluyum. Ee, yani eşime öncelikle kendimi ispatlamak istiyordum. Ispatladım. Madalyam da burada.
Niye sen hamarat olduğunu düşünmüyor muydu?
Düşünüyordu aslında ama çok eleştirir beni. E, tam anlamıyla ispatlamış oldum şu anda bu madalyayı. Bu madalyayı da evime asacağım. Gelen herkes görecek. En çok bunu istiyordum çünkü ben.
Peki sabah arkadaşlarına sorduğumuzda da genel olarak ben kazanmazsam Feyza kazansın, ben kazanmazsam Feyza kazansın dediler.
Evet.
Demek ki onlar da senin yemeklerin tadını ciddi anlamda beğendiler. Serapcığım eline koluna sağlık tekrardan senin de.
Teşekkür ediyorum Kadir Bey.
Puanlarınızı söyleyeyim. Serap Hanım arkadaşlarından toplamda on iki puan aldı. Benden temizliği için beş puan aldı.
Teşekkür ediyorum Kadir Bey.
Yemekleri için üç puan aldı. Toplamda yirmi puana ulaştı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Kadir Bey.
Feyza benden temizlik için beş puan aldın. Yemeklerin için dört puan aldın.
Teşekkür.
Toplamda yirmi üç puana ulaştın. Elinize kolunuza sağlık.
Oo, teşekkür ederim.
Şunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Genel olarak Rize'deki hanımların evleri gayet güzel, temiz, tertiplisiniz.
Evet. Evet.
Yani evlerinizi çok beğendim hepinizin. Elinize kolunuza
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Teşekkür ederim.
sağlık.
Çok sağ olun.
Güler yüzünüz de her daim solmasın inşallah.
Teşekkürler.